Diğer maçımızda namağlup bir başka takıma geçeceğiz. Bugün az daha mağlup oluyordu. Namağlup unvanını kaybediyordu. Ankara Demirspor'dan bahsediyorum. Öte yandan Nazillispor'u konuşacağız. Harika bir maç. dört dörtlük bir maç. Tam sekiz gol oldu. üç bir öne geçmişti Ankara Demirspor. Nazilli, Nazilli Belediye diyoruz hala. Nazillispor dört üçü yakaladı. Ankara Demirspor dört dörtü buldu. En azından namağlup unvanını korudu ve baktığımız zaman on dört puanla altıncı sırada yer alıyorlar.
Evet.
Nazillispor için de şunu söylemek lazım Hüseyin. Gazeteci arkadaşım, Nazilli'li gazeteci arkadaşım Mustafa Çelik, Nazillispor temposunu yakaladı. Maçın da üstün oynayan tarafıydı. Artık e, puan durumuna göre aldanmamak gerektiğini e, ifade ediyor. Puan durumunda baktığımızda dördüncü, e, dört puanla son, sondan bir önceki sırada ama çok da güzel maç olmuş. Ankara Demirspor'da, Nazillispor'da tebrik ediyorum. Sen neler söylersin?
Kesinlikle Nazilli çok zor şartlarda kurulmuş bir takım. Bunu hep söylüyorum. Ee, yani bu sezon hem şirket devri, şirketleşme hem de tahtanın açılması, tesislere ödenecek paralar, belediye tarafından yedikleri e, ambargolar diyebilirim. Belediye kanadıyla çok Nazillispor'un yıldızı barışmadı. E, öyle olduğu için e, Nazillispor için bu sene zor bir sezondu. Yani zor bir sezon başlangıcıydı. Transferin son günleri boşta kalmış çok değerli birkaç oyuncu kadrolarına kattılar. Bunu hep söylüyorum. Ee, o da açıkçası işte mesela bunlardan birisi işte gol atan Oğuzhan Akgün, işte Zahit Fındık gibi oyuncular mesela. Ee, hani lige de çok kötü başladılar ama sonrasında toparladılar. Arnavutköy galibiyeti e, vesaire. Tabii burada Güran Hoca'yı da tebrik etmek gerekiyor bir kere. E, altyapıda Nazillispor'un. Geçen sene bir dönem geldi. Yine o zaman da fena işler yapmamıştı. Geldiğinden beri Nazillispor'a hem oyunsal anlamda bir şeyler oturuyor hem de sonuç anlamda da bir şeyler olmaya başladı. Tabii onlar üzüldü bu maçta. Çünkü doksan artı beşte penaltı golüyle e, Ankara Demirspor'a puan verdiler. Kendileri de iki puandan oldular. E, ben açıkçası e, yani Nazillispor için beklentimin üstünde gidiyorlar son iki üç hafta. Çünkü o kadar kötü bir başlangıç yaptılar ki bunları yapabileceklerini çok hayal edemiyorduk sevgili Ahmet. Ama iyi işler yapıyorlar. Tebrik ediyorum. Ankara Demirspor'a gelince e, gerçekten onlar da zaten ligin yine çok başarılı, çok mütevazi, ne yaptığını bilen takımlarından birisi Ankara Demirspor. E, ama son haftalarda onlarda da böyle bir e, sonuç anlamında bir düşüş trendine girdiler. Bunu söyleyebiliriz. Yine Kerem golünü attı. Bal Ligi'nden, Burhaniye'den gelen forvet arkadaşımız. Yine Güney Tutçuoğlu gollerine devam ediyor. Ee, tebrik ediyorum. Çok da güzel, çok değerli bir maç olmuş. Keşke maçın canlı yayını olsaydı da canlı yayından izleyebilseydik. Öyle bir fırsatımız da olmadı. Ee, iki takıma da başarılar diliyorum. Ee, birer puanı bölüştüler. Ee, bundan sonraki maçlarda bakalım Nazilli daha kimlerin canını yakacak. Ankara Demirspor playoff'a kalır mı kalmaz mı? Ee, bunları bilmiyorum. Ama Ankara Demirspor'un bu sezon amacı bence ligde kalmaktı. Ee, ilk onda bitireceklerine e, yemin ederim ama ispatlayamam diyeyim sana. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Bence bu saatten sonra playoff, playoff'ta düşünürler.
Ee, güzel giden bir Ankara Demirspor var.
Bence diyorum.
Efendim Ahmet, bir daha tekrar eder misin? Ses orada bir gitti.
Bence diyorum artık artık diyorum bu grafikle playoff'u da düşünebilirler. Neden olmasın?
Tabii ki, tabii ki düşünebilirler ama hani öncelikle takımın kuruluş amacı e, o değil açıkçası. E, hani e, ligde kalmak, kalıcı olmak vesaire. Ama tabii ki düşünebilirler. Çünkü oyun temposu anlamında iyi bir oyun temposuna sahipler. Öyle söyleyeyim.
Pekala, öte yandan maçtaki notlarımızdan bir tanesi de Miraç Furkan Türközü'ne olacak. altmışıncı dakikada oyuna girdi, maç üç bir iken altmış altıda üç iki yapan golü attı.
Hı hı.
seksen ikide dört üç yapan golü attı. Miraç Furkan Türközü de Nazilli adına maçın oyuncusuydu fakat yetmedi galibiyete. E, iki takımı da tebrik ediyorum böyle bir e, maç izlettikleri için izleyicilere ve ligimize.